Açık şu an. Sesi alır mı bilmiyorum ama hadi bir selam verin. <laughs> Teşekkür ederiz. Evet, selam dostlar. Şu an e, Motovlog yediyi, yani X-Max iki yüz ellinin altındaki motorun tanıtım videosunu çekmek üzere Maltepe sahile İspark tarafına doğru gidiyorum. Mustafa ile motorları yıkadık. E, bayağı pisti. Videoya o şekilde giriş yapmak istemedim. Çünkü motorun detaylarını da çekmek istiyorum. Ee, geçtiğimiz hafta video gelmedi. Biraz yoğun bir dönemimdeydim iş olarak ve bir misafirimiz var. O yüzden video çekmeye çıkamadım. Aslında video fikri belliydi. X-Max'in tanıtımını, kullanıcı deneyimini çekeceğimi biliyordum. Ufak hazırlık da yapmıştım ama dediğim gibi vakit olmadı. Ee, şimdi bugün çekimi yapıp editleyip yarın paylaşmayı düşünüyorum. Birazdan İspark'a girdiğimizde dış çekimde görüşmek üzere. Evet dostlar, çekim yapacağım yere geldim, Maltepe sahile. Ee, burada motorun teknik özelliklerinden, genel duruşundan, farlarından, gösterge panelinden, genel olarak motorun özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonra benim yaşadıklarım, on bin kilometrede X-Max'te neler yaşadım, bana ne verdi, ne amaçla almıştım, genel olarak sürüşte o konulardan bahsedeceğim. Şimdi teknik bilgileri hızlıca geçmem gerekirse dört zamanlı sıvı soğutmalı tek silindir iki yüz kırk dokuz C C bir motosiklet, scooter, maxi scooter olarak geçiyor. Maksimum gücünü yedi bin devirde yirmi iki nokta beş beygir olarak veriyor. Maksimum torkunu da beş bin beş yüz devirde yirmi dört nokta üç Newton metre tork olarak veriyor. Yakıt ortalaması fabrika verisi üç nokta bir diyor ama şu anda benim ortalamam bu motosiklet için üç nokta dört civarlarında ve ben genelde İstanbul'da şehir içinde kullanıyorum. Bundan önceki kasada ortalamayı ben iki nokta altı iki nokta yediye kadar düşürmüştüm. Ve, e, bu tarz scooterlarda, özellikle iki yüz elli C C motorlarda genelde şehirler arasında, yani uzun yolda daha fazla yakıyorsunuz. Çünkü genelde tepe gaz gitmeniz gerekiyor.
Genel olarak teknik özellikler bunlar. Dediğim gibi bunlar zaten internetten ulaşabileceğimiz bilgiler. Ben daha çok, e, genel olarak sürüşten ve kullanıcı deneyiminden bahsetmek istiyorum. Bu X-Max iki yüz elli Tech Max iki bin yirmi dört model. Siyah rengi. Bunun bir de mor bir rengi var. Buraya koyarım. Lansman rengi olarak çıkmıştı. Ee, eski kasada olmayan bir renk. Yeni kasada da daha farklı renkleri geldi. Onları da buraya fotoğraf olarak koyarım. Şimdi ön tasarımdan başlamam gerekirse şu farlar tamamen değişti. Eski kasadan farklı bir tasarıma geçtiler. Şöyle X şeklinde, aslında X-Max'in X'ini andıran bir tasarımı var. Ön süspansiyonlar teleskopik çatal. Ee, bildiğimiz önceki kasalarda da olan, yeni kasada da aynı şekilde kullandıkları süspansiyonlar. Ön ve arkada da disk fren var. Önde iki yüz altmış yedi milimetre A B S. Arkada da aynı şekilde iki yüz kırk beş milimetre A B S disk frenleri var. Frenler genel olarak iyi. Ee, önceki kasada biraz daha zayıftı. Özellikle ön fren. Ee, biraz daha iyi bir frenleme yapmanız gerekiyordu. A B S daha sık devreye giriyordu. Ön lastikler yüz yirmi yetmiş on beş. Arka lastik de yüz kırk yetmiş on dört çapında geliyor. E, bu direkt fabrika lastiği City Grip olarak geliyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Gayet yeterli. Gösterge paneline geçecek olursak şöyle açayım ben motoru. Açamıyorum çünkü anahtar üstünde değil. Gösterge paneline gelecek olursak şöyle ben açayım motoru. Eski kasaya göre değişti. Çok güzel bir gösterge paneli var. İki ekran olarak geliyor. E, dört nokta iki inç tam renkli T F T gösterge. Bu gösterge bize neler vaat ediyor? Şöyle üst tarafta göstermeye çalışacağım. Hız, benzin ve odo. Onu toplam kilometre ya da trip olarak ayarlayabiliyorsunuz. Altta da asıl göstergemiz var. Bu soldaki koldan tüm ayarlarını ulaşabiliyorsunuz şuradan. Burası devri gösteriyor sürüş esnasında. Şöyle menüye girdiğimizde Bluetooth'la telefon bağlantısı yapabiliyoruz. Telefon bağlantısını yaptıktan sonra Gasfin'in
Wait a minute.
e, Gasfin'in navigasyonu birazcık, e, Apple CarPlay ya da Android Play gibi uygulamasını indirip E, navigasyonu kullanabiliyorsunuz şuradan bağlayıp. Onun dışında klasik ayarlar, odo, e, Bluetooth'u bağladığınızda müziği kontrol edebileceğiniz nokta ya da Bluetooth bağlıyken telefon bildirimlerini, hava durumunu görebileceğiniz menüler var. Klasik bir gösterge ama gerçekten iş görüyor. Beni bugüne kadar hiç ekstra başka bir şey aratmadı. Sele ve oturuş pozisyonuna gelirsek, sele gerçekten çok rahat. E, bu konfor sele olarak geçiyor. Yani Tech Max'te gelen bir sele. Yalnız şu yükseltme normalde olan bir yükseltme değil. Bunu daha sonradan önceki sahibi, benim aldığım arkadaş taktırmış. Şöyle bir sırt dayaması size katıyor. Gerçekten çok rahat. Tek kullanımda tüm işimi görüyor. Ciddi bir şekilde konfor sağlıyor ama artçıya biraz, e, şuralardan ayaklarını, yani daha doğrusu bacaklarını daha fazla açmasına neden oluyor ve uzun kullanımlarda rahatsızlık yaratabiliyor. Sele yüksekliği yetmiş dokuz nokta beş santim. E, yeterli yani, ben bir yetmiş ikiyim. Ben çok rahat kullanabiliyorum. Büyük ihtimalle bir altmış bir altmış beşin üstünde herhangi biri bu motoru hiçbir sıkıntı olmadan kullanabilir. Islak ağırlığı yüz seksen üç kilo. Yakıt tankı da şuradan dolduruyorsunuz. on üç nokta iki litre. Yani fabrika verisine göre full depoyla yaklaşık dört yüz yirmi beş kilometre yol yapabiliyor. Tabii bu kullanımda benim genelde deneyimlediğim üç yüz elli dört yüz arası bir yola denk geldi. Motorun genel hatları bu şekilde. Ee, şimdi bir seleyi göstereceğim size, sele altını. Yani X-Max'in bence en iyi özelliklerinden biri, resmen bir araba bagajı gibi bir sele altı var. Şöyle göstereyim. Buraya rahatlıkla bir tam full face kaskı alıyor. Aynı şekilde buraya da alıyor. İki tane full face kask rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu orta bölmede de montunuzu, ufak bir çantanızı, eldiveninizi koyacak alan kalıyor. Ee, buraya iki tane kamp sandalyesi ve <laughs> masa bile sığdıran var. Bagaj fazlasıyla yeterli. Benim tüm işimi gördü. Şurada bir alyan takımı var. Hemen selenin alt kısmında. Ee, ve şurada da sele için ufak bir aydınlatma var. Özellikle otoparktaysanız ya da akşam saatlerinde işinizi görüyor. Bunların dışında iki tane de torpido bölgesi var. Şu sağ taraf direkt elle açılıyor. Şu şekilde. Ben bezimi koydum buraya. Yani derin sayılacak bir yer. Telefonunuzu da alır ama burası kilitlenmiyor. Burası böyle elle açılıyor. Aynı boyutta sol tarafta da var. Şuradan bu arada şöyle anahtarsız çalıştırmasını göstereyim. Bu konumda kapalı. Bir kere bastığınızda anahtar yanındayken algılıyor. Bir kere sola çevirdiğinizde şu sol seleyi açıyor. Sağ taraf pardon, seat yazan yer. Soldaki düğme de buradaki yeri açıyor.
Burada bir U S B çıkışı var. Ben buraya çakmaklık koydum. Daha doğrusu çakmaklık çıkışı var. Oraya şarj edebilmek için bir çakmaklık koydum. Burası da işimi görüyor. Onun dışında bu anahtarı da şöyle bir kere basıp sola çevirirseniz depo kapağı açılıyor. Deponun olduğu yer açılıyor. Buradan benzin doldurabiliyorsunuz. Tekrar basıp iki kere bastığınızda da motora elektrik veriyor. Şunu da göstereyim elektrik gelmişken. Eski kasada olmayan şöyle iki tane gündüz ledi gelmiş. Ee, güzel, hem hoş bir görünüm katıyor hem de farlar yandığında gerçekten o X'i tam olarak görebiliyorsunuz. Şöyle bir motoru çalıştırayım. Hızlıca şunları da göstereyim. Burada menüyü, menü tuşları var. Menüde gezebildiğiniz. Şurada sağ sol sinyal var. Şöyle selektör. Şunu ileri attığınızda da uzun yanıyor. Aynı şekilde şurada da dörtlü flaşörümüz var. Şöyle dörtlüyü yakıp göstereyim. Eski kasadan yine farkı, dörtlüler şöyle aynanın hemen altına, gövdeye yerleştirildi. Ee, çok görünüyor yani, özellikle akşam saatlerinde çok net bir şekilde görülüyor. Farlar da şu şekilde. Ve yine eski kasayla en büyük farklarından biri uzunlar. Önceki kasada uzunlar yok denecek kadar azdı. Şu anda tabii çok belli olmuyor ama akşam saatlerinde uzunlar çok etkili olmuş. Size ekstra bir sis farı ya da başka bir ihtiyaç bırakmıyor. Stoplar ve arka dörtlü de bu şekilde. Şöyle egzozu da ufaktan bir sesi göstereyim. Şöyle çekebileceksem. Tabii F C S açık olduğu için şu an F C S devreye giriyor. Motorun genel olarak dış hatları bu şekilde. Hızlıca benim sonradan taktırdığım aksesuarları da size göstereyim. Ee, yani birçoğu ben aldığımda üstündeydi. Eski sahibi taktırmış. Şöyle bunu, e, bir shorts'ta arkadaşlar da çok sormuştu. Şu aynalar normalde yok. Kör nokta aynası olarak geçiyor. Ee, sürüş esnasında çok etkili olduğunu söyleyemem ama şöyle genel duruşunu bence çok değiştiriyor motorun. Sanki bir otomobil aynası gibi gösteriyor. Şunlar kör nokta aynaları. Bunları sökmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten aynalar yeterli seviyede. Az önce de gösterdiğim şöyle bir sele yükseltme var. Bunu biraz daha şöyle yukarı doğru alabiliyorsunuz ya da tam olarak aşağı yapıştırabiliyorsunuz. Onun dışında ben şuraya bir egzoz koruma aldım. Normalde arka çamurluk da alacaktım ama yeni kasaya G P Composite henüz çıkarmamış.
Şurada da bir telefon tutucumuz var. Bunlar iki ayrı parça olarak satılıyor. Önce şu parçayı alıyorsunuz. Telefon tutucu demiri olarak şu camı söküp takılıyor. Üstüne de ben de yine G P Composite'in bir telefon tutucusunu taktım. Çok memnun muyum? Değilim. Büyük ihtimalle oraya ileride bir CarPlay olan K N Master'ın ürününü takacağım. Önceki videolarda göstermiştim. Ön cam, e, manuel olarak ayarlanıyor. Şunları çıkarıp alyanla üst alt konuma getirebiliyorsunuz. Şu anda üst konumda. Ben gayet memnunum. E, bu konumdayken rüzgarı gayet kesiyor. Şuraya bir deflektör de alabilirsiniz ama ben şu an için takmayacağım. Eski motorumda vardı. Genel hatları bu şekilde. Bundan sonraki konuları sürüşte konuşmaya devam edelim. Evet dostlar, dış çekimi bitirdim. Motosikletin genel olarak tasarımından, ön arka farları, selesi, sele altı, saklama gözü ve teknik verilerinden bahsettim. Orayı kısa tutmaya çalıştım. Zaten her yerde bulabildiğimiz bilgiler onlar. Ben daha çok sürüşten ve kullanıcı deneyimimden bahsetmek istiyorum. Öncelikle motosikletin bakım aralığı, ilk sıfır aldığınızda bin kilometrede bir rodaj bakımı var. Her motosiklette dikkat etmemiz gereken noktalar bunda da aynı şekilde geçerli rodaj bölümünde. bin kilometreden sonra beş bin kilometrede diğer bakım geliyor. O beş bin kilometredeki bakım periyodik bakım, yani yağ değişimi, kontroller, o tarz şeyler yapılıyor. Ve ondan sonraki her bakımda beş bin kilometrede bir, yani beş, on, on beş, yirmi diye gidiyor. Genelde on bin kilometrede bir daha detaylı bakıyorlar, daha detaylı kontrolleri yapıyorlar. Ve genelde yirmi kil-, yirmi bin kilometrede hem bir varyatör bakımı, kayış ne durumda ona bakıyorlar. Disk balatalar, bunlar kontrol ediliyor. Bakım periyotları bu şekilde. Maliyetler de yani herhangi bir Yamaha ya da Mo-, Honda motosiklette olduğu gibi. Garantinin devam etmesi için ben her zaman yetkili serviste yaptırma taraftarıyım. Hatta garantiden sonra da büyük ihtimalle orada devam edeceğim. Hem çok aşırı bir fiyat farkı yok, hem de bildiğimiz, özellikle de motosikleti satın aldığınız yere götürürseniz Bence daha iyi olur. Şimdi sürüşe gelirsek süspansiyonlar biraz sert konumda kalıyor. Özellikle bu scooter en çok Honda Forza iki yüz elli ile kıyaslanıyor. Ona kıyasla süspansiyonlar gerçekten sert. Tabii bunun bazı avantajları, bazı dezavantajları var. Konfor açısından evet, konforu biraz azaltıyor bu sertlik. Özellikle bir çukurdan ya da bir tümsekten geçerken gerçekten yolu fazlasıyla hissediyorsunuz. Aynı şekilde artçınız da bunu hissediyor. Forza bu konuda çok daha yumuşak ve konforlu bir yerde kalıyor. Ama tabii bu süspansiyonun sert olmasının avantajı da daha agresif ve sportif bir sürüşte size daha güzel geri dönüş veriyor. Virajlara girip çıkarken ya da yüksek hızlarda motorun tutuşunu arttırıyor. Özellikle de lastikleriniz iyiyse, hava şartları ve asfalt da iyiyse bunu çok net bir şekilde fark ediyorsunuz. Süspansiyonlar bu şekilde. Artçı konforuna gelecek olursak, e, önceki kasada da eşim artçı olarak bindi. Bunda da ara ara biniyor. Genel olarak konforlu olduğunu söylüyor ama kesinlikle sisi bar ya da arka çantanız varsa o çantada bir ped olması gerekiyor. Çünkü artçı arkasına yaslandığında çok daha konforlu bir yolculuk yapıyor. Şu anda bende ikisi de yok. Geçtiğimiz günlerde bir otuz otuz beş kilometrelik bir sürüş yaptık. Ve ister istemez eşim birazcık rahatsız olduğunu iletti. Özellikle önceki kasada olan sisi bar kadar rahat olmadığını söyledi. Ama yine de çok rahatlıkla özellikle şehir içinde her yere artçı ile gidip gelebilirsiniz. Motosikletin dengesine gelecek olursak gerçekten çok dengeli bir motor. Yani yüz seksen yedi iki yüz kilo civarında bir ıslak ağırlığı var. İşte hani eşyalarınız, oydu buydu, kıyafetiniz derken sizle birlikte hatta iki yüz elli üç yüz kilolara ulaşıyor. Ama gerçekten dengesi çok iyi. Kontralara ya da anlık tepkilere çok iyi geri dönüş veriyor. Ben bugüne kadar motorun dengesi açısından ya da ağırlığı açısından hiçbir problem yaşamadım. O konuda çok iyi bir yerde kalıyor. Bunların dışında Şehir içi ve uzun yol deneyimimi aktarmam gerekirse, yani tabii ki gönül ister ki benim de büyük bir hayalimdir. İşte bir iki yüz elli C C maxi scooter'ım olsun. Bir tane işte yedi yüz sekiz yüz hatta bin C C bir sport touring bir yol motorum olsun. E bir de hafta sonu gazlamalık şöyle güzel bir racing motorum olsun. Bu her motosiklet sürücüsünün hayalidir ama Türkiye'de yaşıyoruz. Biraz da gerçekçi olmak lazım. Benim bu motoru almamdaki amaç fazla, yani hem şehir içinde hem de uzun yolda işimi görmesi. Şöyle ki şehir içinde zaten çok rahat. Hem yakıt tüketimi açısından arabayla kıyaslandığında çok ciddi bir maliyeti azaltıyor. Onun dışında İstanbul'da yaşıyoruz. Ee, çok fazla trafik olan bir yer. Trafikte aralardan geçmesi, manevrası, bunlar bir maxi scooter'a göre bence iyi bir konumda kalıyor. Tabii ki bir yüz yirmi beşlik işte Vespa ya da muadili başka bir motor gibi değil. O kadar rahat değil. Sonuçta nispeten biraz daha büyük bir motor kullanıyorsunuz. Bunun bilincinde olmak lazım. Ama şehir içinde sizi her türlü trafikte kurtaracak bir motosiklet var altımızda. Uzun yol içinde ben gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Zaten mevcut hız sınırlarında gittiğinizi varsayarsak o açıdan hiçbir ekstra sorun yaratmıyor. Yani bana göre en konforlu sürüşü yüz yirmi yüz otuz kilometrelerin arası. Hem motosikletin zorlanmadığını hissediyorum. Hem de örnek veriyorum ani bir hızlanmam ya da bir yerden kaçmam gerekirse o hızlarda da bana motosiklet iyi yanıt veriyor. Son hızı da bu kasada henüz denemedim ama önceki motorumda iki bin yirmi modelde Bolu Tüneli çıkışında son hızı zaten onun kadranı yüz altmış. Ben o scooter'la yüz elli sekiz yüz elli dokuzu gördüm, artık kesiciye giriyor motosiklet bir noktadan sonra. Yani yüz altmışı rahatlıkla devirebiliyorsunuz. Tabii o, o yol hem çok rüzgarsız, iki böyle dağ arasında kalan bir yol, hem de hafif eğimli yokuş aşağı bir yoldu. Düz yolda da bunu denediğimde yüz kırk yüz kırk beşlere geliyor. Ama tabii ilk hızlanmada, yani şöyle diyeyim, sıfır altmış arası çok çok iyi. Daha sonra yüze kadar yine tatmin edecek kadar gidiyor ama yüz yüz ondan sonra o hızlanma doğal olarak yavaşlıyor. Sonuçta altımızda iki yüz elli C C yirmi iki yirmi üç beygirlik bir scooter olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ama özetle hem şehir içinde hem şehir dışında beni fazlasıyla tatmin eden bir motosiklet. Dediğim gibi ileride, e, belki Daha uzun yol için böyle biraz daha bir touring sport, işte Tracer yedi, N C yedi yüz elli X ya da Triumph altı yüz altmış bu tarz bir motor alırsam bunu da satmak istemiyorum açıkçası. Sadece şehir içinde ya da böyle kısa mesafelerde kullanacağım bir scooter olarak durmasını istiyorum ve bununla uzun kilometreler yapmak istiyorum. Yani yirmi bin, otuz bin, kırk binlere geldiğimde de onların deneyimini ayrı olarak size aktarmak istiyorum. Özetle motosikletin teknik özelliklerinden, tasarımından, dış görünümünden ve benim taktığım aksesuarlardan bahsettim. Daha sonra da genel olarak size sürüş deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Tabii ki bu çok detaylı bir inceleme videosu olmadı. Biraz daha size kullanıcı deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Genel anlamda artılarını eksilerini konuşacak olursak bu motorun bence en büyük artısı iki yüz elli C C Maxi Scooter klasmanında bana sorarsanız en güzel tasarıma, dış görünüşe sahip motosiklet bu. Hani Forza ya da diğer iki yüz elli C C motorlara baktığımda, maxi scooterlara baktığımda benim en çok gözüme hitap eden tasarım her zaman için X-Max oldu. Onun dışında hani normal şehir içinde süreyim, azıcık uzun yola da gideyim ama arada da böyle ufak viraj yapayım, biraz bana performansı da beni tatmin etsin diyorsanız X-Max sizin için yine doğru tercih olacak. Yakıt tüketimi gayet iyi. Yani bunu böyle çok dikkatli kullanırsanız iki nokta iki iki nokta üçlere kadar düşürebilirsiniz. Ben önceki motorumda bu ortalamaları gördüm. Ama yok, ben arada gaz açarım, işte sağdan soldan kaçarım, arada uzun yol yaparım, çok da önemsemem derseniz de üç nokta üç üç nokta beş gibi ortalamaları yakalarsınız. Tabii bunu full tepe gaz sürekli agresif bir şekilde kullandığınızda bu ortalamalar dörtlere de çıkar. Genel olarak iki buçuk ile dört arası bir yakıt tüketimi var diyebilirim. Benim için gayet yeterli. Arabamla kıyasladığımda yarı yarıya neredeyse. O altı altı buçukları görüyor. Ee, bunların dışında tabii ki anlatacak çok şey var. Motorla ilgili, aksesuarlarla ilgili çok fazla konu var. Belki ilerleyen dönemlerde biraz daha deneyim ettikten sonra, özellikle bununla birkaç uzun yol planım var önümüzdeki günlerde. Onları yaptıktan sonra daha detaylı bir video belki yine gelebilir. Şimdilik bu kadar olsun. Ha, bu arada eksilerinden bahsetmedim. Eksileri bana göre aslında ben artıda görüyorum. E, süspansiyonları söylemiştik sert konumda kaldığını. Çünkü virajlarda ya da yol tutuşunda bunu hissettiriyor. Bazıları için bu eksi olabilir. Ben tamamen konfor istiyorum. Zaten altımda bir iki yüz ellilik motor var. Neyin virajı, neyin hızı diyen arkadaşlar için konfor eksi tarafta kalacaktır.
Özellikle bir Forza ile kıyaslandığında artçı içinde, sürücü içinde konfor açısından ciddi bir fark var. Ama dediğim gibi ben bunu çok da eksilerden görmüyorum. E, onun dışında tabii ki eksisi fiyatı. Yani iki yüz elli C C bir motosiklete şu anda sıfır bayiden dört yüz on bin olması lazım liste fiyatı. Tech Max'in yeni modelin. Tabii ki iki yüz elli C C bir maxi scooter'a bu fiyatı vermek doğal olarak bu motosikletin eksilerine koyuyor ama bu ne Yamaha'nın ne de başka birinin suçu. Genel olarak Türkiye'de yaşadığımızı unutmamamız gerekiyor dediğim gibi. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, video ile ilgili ya da motorla ilgili yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Ve her türlü soruyu da sorabilirsiniz. Bana isterseniz yorumlardan, isterseniz Instagram'dan özel mesaj olarak. Ee, ben ilk videoyu attığımda bir arkadaş yazmıştı. Buradan selam olsun ona. X-Max almayı düşünüyormuş. Benim bir videoma denk gelmiş. Onunla uzunca sohbet etmiştik. Aynı şekilde sizin de sorularınız varsa iletmenizi rica ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Büyük ihtimalle bir dahaki video daha sohbet tadında bir motovlog tarzında olur. Ee, daha sık video çekmeye çalışacağım. Bu ara biraz dediğim gibi işten ve evdeki durumlardan yoğunluğum vardı ama şu anda daha boş bir döneme giriyorum. Daha çok video çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.